yirmi sekiz Mart Cuma tarihinden itibaren BİM marketlerde satışı başlayan ürünler. Bu hafta BİM'de telefon aksesuarları, örgü malzemeleri, güneş enerjisiyle çalışan lambalar ve bahçe ekipmanları var. Kumtel mini buzdolabı dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira, Philips Power Cyclone beş teknolojisi sahip süpürge beş bin dokuz yüz yetmiş beş lira, Renk çok amaçlı buharlı temizleme cihazı dört bin iki yüz doksan lira, sekiz yüz watt gücünde fakir dik durabilen süpürge Lucky bin yedi yüz elli lira, Key Smart ikili Türk kahve makinesi dört bin dört yüz doksan lira, iki bin watt Kumtelinor grill tost makinesi bin yedi yüz elli lira, beş yüz watt gücünde bakır motora sahip Kumtel cam doğrayıcı dokuz yüz doksan dokuz lira. Philips Air Fryer dört bin iki yüz doksan lira, sekiz yüz watt Kumtel mini ütü dokuz yüz doksan lira, Renk saç düzleştirici üç yüz yirmi dokuz lira, Arzum hava üflemeli saç şekillendirici bin yüz doksan lira, titreşimli yüz temizleme ve ısılı masaj cihazı Sonic Thermo Facial Brush iki bin iki yüz doksan lira. Dietsu elli inç Ultra H D Google T V on bir bin dört yüz doksan lira, Senna otuz iki inç H D R D uydu alıcılı T V dört bin üç yüz doksan lira, Casper V X otuz Plus iki yüz elli altı gigabayt cep telefonu altı bin dokuz yüz doksan lira, Bluetooth hoparlör T F, Y sıfır bir üç yüz doksan dokuz lira, Bluetooth hoparlör T F, Y sıfır dokuz üç yüz doksan dokuz lira, Bluetooth kulaklık T F, T sıfır bir sekiz yüz doksan dokuz lira. Bluetooth kulaklık T F, T sıfır beş dört yüz doksan dokuz lira, Bluetooth kulaklık T F, T yirmi üç yedi yüz doksan dokuz lira. Powerbank on bin miliamper T F, D on yedi yüz doksan dokuz lira, telefon tutucu yüz kırk dokuz lira, şarj kablosu Type-C Lightning yüz kırk dokuz lira, şarj kablosu Type-C Type-C T F, A sıfır yedi yüz kırk dokuz lira. Lav pastel renkli çay seti altı kişilik üç yüz otuz dokuz lira, Lav Elegan kupa iki yüz yirmi beş cc üçlü doksan dokuz lira, Lav Terra meşrubat bardağı dört yüz yetmiş beş cc üçlü yüz dokuz lira, Lav Terra su bardağı üç yüz altmış cc üçlü doksan dokuz lira, Rakle dekorlu meşrubat bardağı beş yüz yetmiş cc kırk dokuz lira, Rakle mottolu cam kupa iki yüz elli cc elli beş lira, Rakle renkli ayaklı kahve yanı su bardağı yüz yirmi cc üçlü iki yüz otuz dokuz lira, Keramika seramik kahve fincan seti altı kişilik on iki parça üç yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe Tokyo kase on dört santim ikili yetmiş beş lira, dik kenarlı salata servis kasesi yirmi dört santim altmış dokuz lira, dik kenarlı salata servis kasesi yirmi sekiz santim yetmiş dokuz lira. Mutfak makası kırk dokuz lira elli kuruş, porselen kaşık seti on iki virgül beş santimetre kırk dokuz lira elli kuruş, cam saklama kabı bin üç yüz elli cc yetmiş beş lira, cam saklama kabı üçlü seksen dokuz lira, cam saklama kabı yedi yüz yirmi cc elli beş lira. Solingen pratik tırtıklı mutfak bıçağı yüz dokuz lira, Stormax saklama kutusu iki virgül beş litre otuz dokuz lira elli kuruş, Stormax saklama kutusu bir virgül beş litre otuz iki lira elli kuruş, kapaklı silikon buzluk otuz dört lira elli kuruş, mutfak gereçleri kare süzgeçli badya altı litre, kapaklı kase dört virgül yirmi beş litre elli dokuz lira, beşli bıçak seti iki yüz kırk dokuz lira, tek fiyat plastik ürünler yirmi dört lira elli kuruş.
Tek fiyat ürünler otuz beş lira, hasır çok amaçlı kutu peçetelik yüz altmış dokuz lira, bambu mutfak seti altı parça yüz otuz dokuz lira, telefon tutucu on bir lira, dikiş iğnesi çeşitleri dokuz lira elli kuruş, iğne seti çeşitleri on beş lira, terzi makası yirmi dokuz lira elli kuruş, mezura bir buçuk metre uzunluğunda on beş lira, tığ çeşitleri on dokuz lira elli kuruş, perde düğmesi çeşitleri on beş lira, toplu iğne kutusu yirmi dokuz lira elli kuruş. Çıt çıt seti yirmi dört lira elli kuruş, mini makas yirmi yedi lira elli kuruş, misinalı şiş çeşitleri on dokuz lira elli kuruş, örgü ayracı on beş lira, Angora yumak üçlü yüz dokuz lira, Deluxia yumak üçlü yüz dokuz lira, Star Kurex simli üçlü yüz dokuz lira, iğne oyası ipliği yirmi gram on bir lira elli kuruş, eşarp tokası yirmi dokuz lira elli kuruş, üç başak ikili dikiş ipi dokuz yüz metre yüz on dokuz lira. Düz dikişsiz bone çift katlı kırk dört lira elli kuruş, fırfırlı dikişsiz bone elli dokuz lira, flamlı eşarp yüz x yüz santim yetmiş dokuz lira, altın başak onlu dikiş seti yüz on dokuz lira, altın başak beşli dikiş seti yetmiş dokuz lira, altın başak yazma ipliği yirmi gram on bir lira elli kuruş, altın başak yazma ipliği yüz gram kırk dört lira elli kuruş, Rimini oturma grubu beş parça yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. üç kişilik gölgelikli Luka salıncak yedi bin beş yüz lira, A B S valiz çeşitleri, büyük boy sekiz yüz otuz dokuz lira, A B S valiz çeşitleri, orta boy yedi yüz otuz dokuz lira, A B S valiz çeşitleri, küçük boy altı yüz otuz dokuz lira, penye yastık kılıfı ikili elli by yetmiş santim ölçülerinde yetmiş dört lira, yastık alezi elli by yetmiş santim otuz dokuz lira elli kuruş, mutfak havlusu ikili otuz çarpı elli santim elli dokuz lira elli kuruş, pijama takımı erkek büyük beden üç yüz elli dokuz lira, terlik erkek kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört numara yüz on dokuz lira, terlik erkek kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört numara yüz on dokuz lira. Terlik kadın otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk numara yüz otuz dokuz lira, terlik kadın otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk numara yüz yirmi dokuz lira, tekli bebek body üç, altı, dokuz, on iki ay yüzde yüz pamuk kırk dokuz lira elli kuruş, çerçeve puzzle otuz beş parça otuz dokuz lira elli kuruş, blok oyuncak iki yüz doksan bir parça üç yüz doksan dokuz lira, oyuncak kediler iki yüz yirmi dokuz lira, oyuncak pet ve aksesuarları iki yüz otuz dokuz lira, sürtmeli ışıklı dino arabalar seksen dokuz lira, dino beyin geliştirme etkinlikleri Yazasil serisi yüz seksen dokuz lira, Bilginmatik aktivite kitapları yirmi dokuz lira elli kuruş, Polly Pocket ve arkadaşları yüz kırk dokuz lira, Hot Wheels özel arabalar serisi yüz kırk dokuz lira. S G S ahşap saplı çelik keser yüz kırk dokuz lira, S G S ahşap saplı çapa çeşitleri doksan dokuz lira, S G S U V filtreli koruyucu gözlük yirmi dokuz lira, S G S pürmüz seti üç yüz on dokuz lira, S G S zebra nitril kaplı örme eldiven yirmi dokuz lira, S G S çalı fırçası kırk santim doksan dokuz lira, S G S budama testeresi otuz santim yüz elli dokuz lira, S G S budama makası yüz doksan dokuz lira.
S G S dal budama makası elli üç santim iki yüz yetmiş dokuz lira, S G S çit budama makası altmış üç santim üç yüz doksan dokuz lira, S G S benzinli ağaç kesme motoru üç bin iki yüz elli lira, S G S basınçlı yıkama makinesi üç bin dokuz yüz elli lira, spiral hortum seti on metre üç yüz elli dokuz lira, esnek hortum seti on beş metre üç yüz doksan dokuz lira, makaralı hortum seti on beş metre dört yüz elli dokuz lira, oyuncak bahçe alet seti yüz elli dokuz lira, sulama hortum başlığı yüz elli dokuz lira, sağanak sulama hortumu yüz kırk dokuz lira. Su püskürtücü aparat yüz yirmi dokuz lira, bitki sulama aparatı altmış dokuz lira, kelepçeli musluk başlığı otuz dokuz lira, fidan bağlama teli yüz metre kırk dokuz lira, hortum bağlantı aparatı otuz beş lira, musluk bağlantı aparatı yirmi dokuz lira, çift taraflı hortum bağlantı aparatı yirmi dokuz lira, hortum bağlantı aparatı otuz beş lira, çiçek bakım makası altmış dokuz lira, bitki destek kafesi elli dokuz lira, su püskürtücü kırk dokuz lira. Hazneli su pompası iki litre yüz elli dokuz lira, mikro sulama sistemi iki yüz yirmi dokuz lira. Genta Festival bitki sıvısı altmış dokuz lira, Green Life bitki toprağı otuz beş lira elli kuruş, solar dekoratif aydınlatma üç yüz doksan dokuz lira, solar duvar aydınlatma iki yüz yetmiş dokuz lira, solar sensörlü duvar lambası iki yüz elli dokuz lira, solar aydınlatma sistemi bin iki yüz doksan lira, solar ledli alevli saplama aydınlatma yüz elli dokuz lira, solar led saplama aydınlatma altmış dokuz lira. Solar ledli saplama çiçek aydınlatma altmış dokuz lira, solar renkli saplama aydınlatma yüz elli dokuz lira, dekoratif Yusufçuk sekiz, beş santim seksen beş lira, dekoratif kelebek dört santim kırk dokuz lira, dekoratif kelebek altı santim kırk dokuz lira, yedi kanat rüzgar gülü yirmi santim altmış dokuz lira, dekoratif sevimli tırtıl on dört santim doksan dokuz lira, dekoratif sevimli arı on üç santim doksan dokuz lira, dekoratif sevimli figürler yetmiş dokuz lira, dekoratif kuş sekiz santimetre elli dokuz lira. Dekoratif kuş on iki santimetre elli beş lira, dekoratif kuş yirmi beş santimetre yüz on dokuz lira, bambu rüzgar zili iki yüz yirmi dokuz lira, saksılı dekoratif çiçek yüz altmış dokuz lira, yapay sarmaşık iki yüz on santim kırk dokuz lira, dekoratif saksı kenarı sincap dokuz santimetre yüz yirmi dokuz lira, dekoratif tavşan yüz doksan dokuz lira, hasır kuş yuvası on üç by on üç by yirmi bir santim yüz yirmi dokuz lira, örme dekoratif sepet yüz kırk dokuz lira, dekoratif ışıklı şelale yirmi beş by yirmi by otuz beş santim dokuz yüz yetmiş dokuz lira, dekoratif ayaklı gaz lambası on dört, sekiz by yirmi yedi, dokuz santim yedi yüz doksan dokuz lira.